Merhaba arkadaşlar, Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu çok şık ve çok kibar örgü modelini çalışacağız. Ama örgü modelimin anlatımına geçmeden önce geç kalmış bir teşekkür paylaşmak istiyorum sizlerle. Biliyorsunuz ki 100.000 olduk, hatta 120.000 kişi olduk. 120.000 kişilik bir aileyiz ve ben gerçekten çok mutluyum. Plaketimi aldım. Hemen sizlerle de şöyle paylaşmak istiyorum. Evet arkadaşlar, plaketimizi aldım. Gerçekten çok mutluyum. Bu plaketi hepimizin adına aldım. Sizlerin desteği olmasaydı bu plaketi tabii ki alamazdım. Sizlerin sayesinde, sizlerin adına bunu almış oldum. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Umarım bunun gold'unu da almayı Allah nasip eder diyorum. Ve hepinize yeniden ayrı ayrı çok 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 teşekkür ediyorum. Ve hemen bu konuşma biraz uzun olacak. Eğer sıkılırsanız geçebilirsiniz arkadaşlar. Biraz <laughs> ön konuşma uzun olacak. Dün Instagram DM'den sanırım Ceyda Hanım'dı. Ceyda Hanım'la konuştum. Annesi benim sıkı bir takipçimmiş. Her yaptığım modeli denemeye çalışıyormuş. Rezan Hanım annesinin adı. Rezan Hanım'a da buradan kocaman selamlarımı yolluyorum. Kendisini ben de çok seviyorum diyorum. Ve hemen modelin yapımına geçelim isterseniz. Evet arkadaşlar, hemen modelimi şöyle kısa bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar modelimiz şu şekilde zincir çekip devam eden bir modelimiz. Gördüğünüz gibi her 8 sırada bir yeni bir ikili trabzan ekleyerek devam edeceğimiz bir model. Dediğim gibi bu şekilde ördüm ama sizler bu şekilde örmek isterseniz o şekilde de örebilirsiniz. Tamamen size kalmış. İplerimden bahsetmek istiyorum. Alize'nin Süperlana ipini kullandım ve 2,5 numaralı tığ kullandım arkadaşlar. İsterseniz hemen modelimizin yapımına geçelim. Şöyle arkasını hep unutuyorum tersini göstermeyi. Bu sefer unutmadan göstereyim. Arkası ve tersi bu şekilde. Evet arkadaşlar, hemen yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, modelime zincirle başlıyorum. Ben atkı şeklinde ördüm ama sizler dilediğiniz gibi dilediğiniz şekilde örebilirsiniz. İster şal, ister yelek, isterseniz hırka örebilirsiniz. Tamamen size kalmış. İstediğiniz boyuta göre zincir çekiyorsunuz. 10 ve katları şeklinde. Hemen Şöyle başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu şekilde 40 tane zincir çekeceğim. Yani 10 ve katları şeklinde 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 10 ve katları zincirlerimizi çektikten sonra artı bir zincir çekiyorum. Daha sonra hemen önümdeki zincire batıp şöyle biraz yakınlaştıralım mı? Şöyle hemen önümdeki zincire batırıp sık iğne yapıyorum. Bu sıramı sık iğne ile bitiriyorum arkadaşlar. Şöyle her bir zincire tek tek batırıp burada da muhakkak sayın tam 40 tane olsun. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna yavaş yavaş geliyorum. Son sık iğneyi de battım. Arkadaşlar her sırada ipimizi kesiyoruz. Çünkü önden devam etmemiz lazım. Bir zincir çektim, ipimi kestim. İlk sıramızı sık iğne ile bitirdik. İkinci sıramızı da sık iğne ile bitireceğiz arkadaşlar. Üçüncü sırada modelimizi yapmaya başlayacağız. Şöyle ipime bir düğüm attım. Bakın şuradan bitirdik. Yine şu baştan başlıyorum. Hep buradan başlayacağız. Yani ön taraftan çalışacağız. İlk sık iğneye batırdım, sabitledim. Bakın bir de şunu göstermek istiyorum. Şöyle bir netleştirelim. Net herhalde. Bakın şöyle direkt batmıyorum sık iğnelere de. Şöyle arkadan çalışıyorum. Bakın sadece tek bir telini alıyorum ve sık iğne yapıyorum. Arkadan tek telini alarak tüm sıralarımızı aynı şekilde öreceğiz. Sadece arkadan bir telini alarak sık iğne yapacağız. Direkt sık iğnelerin tepelerine direkt batmıyoruz. Sadece bir tane ilmeğini şöyle alarak sık iğnemi yapıyorum. Bu sırayı da bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuma geldim. Bir sıra yine sık iğnemi bitirdim. Son sık iğnemi de batıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Bir sıra mavi, bir sırada bej rengiyle devam edeceğim. Yine bej rengimi aldım. Bir şöyle düğümümü attım ve yine ipi kestiğim noktadan batırıyorum. Şöyle ilk Sık iğneye batırdım. Şunları arkada bu şekilde örebilirsiniz. Şimdi burada ilk başlar başlamaz şöyle başını doluyorum. Hemen şuranın dibine. Şöyle bakın. İlk başlangıç bu şekilde yapıyorum. Burası böyle olduğu için ikili trabzan yapıyorum. İlk modelimi yapmış oldum. Daha sonra hemen şöyle bakın, arkasındaki değil onun yanındakine batırarak sık iğnemi yapıyorum. 9 tane. 2 3 4 5 6 7 8 9 tane sık iğnemi yaptım. Bakın bu şekilde başını doluyorum ve önümdeki gördüğünüz gibi şu boş sık iğnenin hemen altında, yani aynı rengine, yine aynı rengine şu şekilde tığımı batırıyorum. Bakın şöyle ikili bir trabzan yaptım. Hemen arkasındakine batmıyorum. Onun yanındakine batıp yine 9 tane. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 tane sık iğne yaptım. Hemen bakın önümdeki sık iğnenin tepesine değil, hemen altındaki bakın şuraya batırdım, ikili trabzan. Bu şekilde arkadaşlar 9 tane sık iğne, 10. sık iğnenin hemen altındaki şöyle şuraya ikili trabzan. Yani bej rengindeyseniz bej rengine batıracağız. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Başını doladım. Yine bir alttaki bej rengini bakın. Şu sık iğnenin hemen altı.
İkili trabzan. Daha sonra tek tek batırıp sonuna kadar sık iğnemi yapmaya devam ediyorum. Arada da şöyle şunları saklamak istiyorum ki çok uğraşmamak adına şöyle örerken arkasındakileri de saklayabilirsiniz. Son arkadaşlar ikili trabzan yapmayacağız. Çok fazla anlatarak kafanızı karıştırmak istemiyorum. Yaptıkça konuşursam daha iyi aklınıza oturacağını düşünüyorum. O yüzden şöyle siz sadece benim elime bakarak devam edin. Bakın bu şekilde devam ettik. Bir zincirimi çektim ve ipimi kestim. Tekrar mavi ipime geçiyorum. Yine kestiğimiz noktadan başlıyorum. Yani modele tekrar önden başlıyorum. Arkadan çalışmıyoruz kesinlikle. Bakın kestiğimiz yer dedim herhalde. Kestiğimiz yerden değil, başlangıç noktasında. Bakın bu sefer şu ikili trabzanın tam tepesinden başlıyorum. Bu benim ilk sık iğnem oluyor. Hemen yanına şöyle düşünün. İkili trabzanın hemen yanına muhakkak ikili trabzan yapmamız gerekiyor. Başını doladım. Bakın mavi maviye başlayacağım yapmaya. Bakın. Hemen altındaki şuradaki mavinin şöyle ilmeğine tığımı batırıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra hemen arkasındaki değil, onun yanındaki yine 9 tane sık iğne, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakın 9 tam ikili trabzanın tepe noktasına denk geliyor. 9 ve 10.'yu ikili trabzan yapıyoruz. Yine maviye bakın. Hemen şu önümdeki sık iğnenin bir altındaki maviye şöyle geçirip hemen ikili trabzanımı yapıyorum. Aslında saymanıza dahi gerek yok arkadaşlar. Direkt ikili trabzanın tepesine bir tane sık iğne yaptıktan sonra ikili trabzan yapacağınızı zaten kestireceksiniz. Zaten bunu birkaç sıra yaptıktan sonra kendiliğinden zaten model sizi ilerletecek. Siz modeli değil, model sizi yönlendirecek. O şekilde söyleyeyim. Bakın hiç saymıyorum. Hemen ikili trabzanın tepesine de bir tane sık iğne yapıp hemen onun yanındakine ikili trabzan yapıyorum.
Her sırada bu böyle olacak. Her sırada bu şekilde ilerleyeceğiz. Ben sıra sonuna kadar devam edip hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, yine sıramın sonuna geldim. Şöyle anlatmak istiyorum. Bakın şurada sık iğneler çoğalacak. Burada birer tane her sırada eksilecek. Bakın burada bir tane sık iğnemiz fazladan oldu. Şimdi bir üstte iki tane olacak. 3 tane, 4 tane, yani burası burası gibi olacak. Burası ise tam başlangıç noktası gibi olacak. Şimdi fazla kafanızı karıştırmadan hemen diğer rengime geçiyorum. Ve yine devam ediyorum. Başını doladım. Yine ilk başlangıç noktamdan bakın. İlk sık iğne buradaydı. 1. Hemen ikili trabzanın tepesinden de alıyorum. 2. Burada ne yapıyorduk? Hemen ikili trabzanın yanına aynı bej renginden yere bakın böyle ikili trabzan yapıyorum. Bakın modelim bu şekilde ilerlemeye başlıyor. Yine diğer ikili trabzanın tepesine kadar devam ediyorum. Tüm model bu şekilde arkadaşlar. Başka yapabileceğiniz başka işlem yok. Sadece 8 sırada bir buraya yeni bir ikili trabzan eklemeniz gerekiyor. Onu da zaten anlatacağım. Model dediğim gibi şuraya doğru kayıyor. Buraya doğru kaydığı için buralara yeniden bir ikili trabzan serileri yapmamız gerekiyor. Evet, bunu da bu şekilde yaptık tepesine. Hemen yanına aynı şekilde ikili trabzanımı yapıyorum. Ve bu sıraya da bakın bu şekilde devam ediyorum. Ben sırayı bitirip hemen bir üstte de devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine sıramı bitirdim. Bir zincir çektim. İpimi kestim. Şimdi hemen mavi rengime geçiyorum. Size diğer tarafın çoğaldığını da bu şekilde göstermek istiyorum. Bunları da arada ben yürütmedim. Ama siz şu şekilde, yani kafanız karışmasın diye yürütmedim. Şu şekilde arkaya getirerek ördüğünüzde bunlar kalmayacak arkadaşlar. Şöyle hemen onu da göstereyim. Bakın ilk sık iğneye batırdım. İpimi sabitledim. Bir tane sık iğnem oldu. İkinciye yine arkadan batıyoruz. 2.
Bakın ikili trabzanın tepesine 3. İlk başta hiç yoktu trabzan, sık iğne. İkincide bir tane şu yanda fazladan oldu. Üçüncüde iki tane, üç tane şimdi de. Bu şekilde artarak yapıyoruz arkadaşlar. Yine bakın bu ikili trabzanın hemen yanına geldik. Yine maviye aynı şekilde batırıyorum. Yani başka bir işlem yok. Sadece ikili trabzanın yan tarafına bir ikili trabzan yapıyoruz. Ve burada artma oluyor. Diğer uçta da eksilme oluyor. Bu şekilde hep devam ediyoruz. Başka dediğim gibi başka hiçbir işlem yok. Ama şöyle güzel bir görüntü vermek için muhakkak şöyle arkadan batıyoruz. Sadece tek telini alıyoruz. Tek ilmeğini ve arkadan çalışıyoruz. Direkt batmayalım. Bakın yine ikili trabzana geldim. Başını doladım ve yine aynı renkten 5 olan renkten şöyle aldım ve ikili trabzanımı yaptım. Bu şekilde yine sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, ben sıramın sonuna geldim. Dediğim gibi başka hiçbir işlemimiz yok. Sadece trabzanların önüne trabzan yaparak ilerliyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki burası buraya kaydığına göre buradaki sık iğneler de arttığına göre biz ilerideki sıralarda ne yapacağız? Hemen onu diğer modelde göstermek istiyorum. Bakın biz şu anda şuradaki sıradayız. 3-4 sıradayız. Şöyle net göstereyim. Evet. 8 sırada bir yeni bir ikili trabzan ekleyeceğiz. Sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pardon 9'muş. 9. Evet, yeniden sayayım da yanlış olmasın. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hayır 8. 8 sırada 1. Bakın burada zaten trabzanlar artmış oluyor. Ve hemen başına ikili, bir sonraki sırada başına ikili trabzan ekliyoruz. Yani buradaki sıranın tekrarı arkadaşlar. İlk bu şekilde başlamıştık. 8 sıradan sonra yine ilk başa ikili trabzan yaparak ilerliyoruz. Hemen onu da şöyle göstermek istiyorum. Şimdi siz burayı 8 sıra olarak kabul edin. Atıyorum burası 8. sıraya geldik ve bu bölümde trabzanlarımız çoğaldı. Hemen ilk trabzana batırıyorum. 8 sıra yani 9. sıraya geldiğinizde veya 9 sırada 1 diyelim. 8 sırada 9 sırada 1. Bu şekilde başını doluyorum. Hemen dibindeki şöyle aynı renge batırıyorum.
Ve ikili trabzan yaparak yine tek tek batırarak ve 9 sırada bir yine ikili trabzanlarımı yapıyorum. Yani burada yeni bir başlangıç yapmış oluyoruz. Şu şekilde devam ediyoruz. Her 8 sıradaydı zannedersem. 8 sırada bir yeni bir ikili trabzan. Bakın buraya da eklemişim. Şöyle ekran kaydı alırsanız 8 sırada bir yeni bir ikili trabzan ekleyerek başlıyoruz. 8 sırada bir yeni bir ikili trabzan ek. Diğer uca gelirsek bakın diğer uçta hiçbir şey yapmıyoruz. Bu şekilde son sıraya kadar hep ikili trabzan yapıyoruz. Bir sonraki sıra burası bittiği için zaten buradan devam ediyoruz ve diğer taraflara hep sık iğne yapıyoruz. O dediğim gibi sizi yönetecek zaten. Şurayı da şöyle şey yapabilirsiniz. Ekran kaydı alabilirsiniz. Bu şekilde rahat bir şekilde ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Gerçekten çok kolay bir model olduğu için. Sadece aklınızda kalacak şey 8 sırada bir en başına ikili trabzan ekleyip devam etmek. Sadece püf noktamız bu ve gerçekten çok hoş ve çok güzel bir model elde etmiş oluyoruz. Umarım ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım sizler de anlatımımdan memnun kalmışsınızdır diyorum. Ve bir dahaki modellerde görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.